Şu anda yapraktan menekşe çoğaltma işlemini göstermeye çalışacağım. Öncelikle bir tane dal koparıyoruz. Ortalardan özellikle. Şu şekilde. Evet, sapını şöyle verev olarak kesiyoruz. Şu şekilde sivri olarak. Evet, şimdi yaprağımızı toprağa şu şekilde yine verev şekilde dikiyoruz ve azıcık can suyu veriyoruz. Daha sonra iki üç hafta sonra burada gördüğünüz gibi küçük küçük yapraklar çıkmaya başlıyor. Yaklaşık iki üç hafta sonra. Daha sonraki hali de bu şekilde büyümeye başlıyor. Hatta birkaç kök olabiliyor. Evet, bu da çiçek açmış hali. Menekşenin kabı ne kadar küçük olursa çiçek açma oranı da o kadar fazla olur. Ayrıca çiçek açmıyorsa menekşeleriniz, sonradan çıkan, en son çıkan küçük yapraklardan birkaç tane koparırsanız eğer çiçek açmaya başlayacaktır. Benim bu menekşede sürekli yaprak çıkarıyordu. Sonra ben bir iki tane küçük yapraklarını kopardım ve şimdi gördüğünüz gibi çiçek açmak üzere tomurcuk çıkıyor. Evet, bunlar da diğer çoğalttığım menekşeler. Bu menekşe bende hastalık oldu artık. Çok zevkli yetiştirmesi ve insanı çok rahatlatıyor. Bu şekilde sevdiklerinizi etrafınıza da hediye edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.